Merhaba sevgili seyircilerimiz, güzel bir gün ve güzel bir hafta sonu tatili diliyorum. HT Sağlık'a hoş geldiniz. Yaz mevsiminin sonlarına yaklaştığımız, okulların açılma telaşına girdiğimiz ve yine işlerin yoğunlaşmasına tanıklık ettiğimiz şu günlerde ihmal etmememiz gereken tek şey sağlığımız. Bunu unutmayalım, hatırlatalım diyoruz ve eğer hazırsanız biz hazırız, programımıza başlıyoruz.
HT Sağlık'ta bu hafta keratokonus hastalığı masaya yatırılıyor. Hastalığın belirtileri nelerdir? Uygulanan görmeyi arttırıcı cerrahi yöntemler hangileridir? Gözlük kullanmak sorunun giderilmesinde etkili midir? Kornea nakli hangi oranda keratokonustan kaynaklanır? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra HT Sağlık'ta.
Tanıtımımızı da izlediniz. Bugün göz sağlığımızla ilgili önemli bir konuyu masaya yatırıp hem bilmediklerimizi öğreneceğiz hem de bildiklerimize dair neleri eksik bildiğimizin farkına varacağız. Dünyagöz Hastaneler Grubu'ndan göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Aylin Kılıç HT Sağlık'ta ikinci kez bizimle. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Umarım iyisinizdir.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Peki, şimdi aslında söylenişi zor bir hastalıktan söz edeceğiz bugün.
Evet.
Kendi de belki çok yaygın şekilde halk arasında bilinmiyor ama onu aydınlatmayı diliyorum seyircilerimiz adına. Keratokonus hastalığın adı ve doğal olarak hemen bununla başlamak lazım. Ne demektir keratokonus?
Keratokonus aslında bizim toplumda çok sık gördüğümüz bir hastalık. İlerleyici olarak miyop, astigmat devam ettiği zaman gözün ön tarafındaki kornea tabakasında öne doğru bombeleşme ile birlikte seyredebilir. Böyle bir durumda hastalar çoğunlukla gözlük değiştirerek hayatlarına devam ederler ama ileri tetkikler yaptığımız zaman biz görüyoruz ki gözün en ön tabakasında bir zayıflama var ve öne doğru bombeleşme var. Aslında hani fıtık vardır ya bizim vücudumuzda oluşan zayıf bir tabaka öne doğru bombeleşir.
Evet.
Aslında bu da gözün bir nevi zayıf noktasının öne doğru bombeleşmesi, fıtıklaşması gibi düşünebiliriz.
Peki siz bunu bir takım cihazlarla belki tespit edebiliyorsunuz ama biz dışarıdan çıplak gözle baktığımız zaman hani hastalığı çok iyi bilmeyen kişiler olarak acaba ya sende keratokonus olabilir şüphesiyle bir uzmana yönlendirebilir miyiz karşımızdaki kişiyi?
Evet, kesinlikle.
Olabilir mi böyle şeyler?
Yani aslında bir bakışta çok anlaşılacak bir hastalık değil. Biz rutin göz muayenesinde numaraları ölçtüğümüz zaman bunu anlayamayabiliyoruz. Özel tetkiklerin yapılması gerekiyor. Bu tetkikler arasında en önemlisi kornea topografisi. Bu harita bize gözün ön yüzeyinin haritasını değerlendirdiğimiz zaman öne doğru dikleşme olan bölgeyi biz saptayabiliyoruz.
Yani çıplak gözle çok fark edebileceğimiz bir şey değil.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki toplumda görülme sıklığına değinecek olursak eğer hangi oranda görülüyor?
2000'de bir oranında görülüyor. Ancak bu veri bizim için çok eski bir veri. Ben bunun daha sık olduğunu düşünüyorum. Özellikle lazer öncesi hastaları değerlendirirken daha sık karşılaştığımızı düşünüyorum.
Birçok kişi lazer olmaya geliyor. Biz muayene ediyoruz. Muayene sırasında bir bakıyoruz. Keratokonus çok erken dönem, belki atlanmış, belki hep sabit seyretmiş ama gizli seyreden de birçok vaka olduğunu düşünüyorum açıkçası.
İşte bu da istatistiklerin doğru tutulmasının ve bazı konularda istatistiğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seren bir örnek. Belki de düşündüğünüzden dediğiniz gibi çok daha fazla. Peki tetikleyenler veya ortaya çıkmasına neden olan faktörlerle ilgili bilgimiz var mı?
Kesinlikle.
Neden olur keratokonus?
Keratokonusun birçok sebebi var. Doğuştan olabilir. Öncelikle hiçbir sebep yoktur. Doğuştan ailesel olan gruplar var. Ama bunun yanında çok fazla gözünü kaşıyanlarda keratokonusun çok yüksek olduğu görülmüş. Özellikle göz alerjisi olanlar gözünü çok sık kaşır, bastırarak çok ovalarlar.
Evet.
Onlarda keratokonus oranı çok yüksek. Aslında bu bir mekanik travma. Göz kaşıma demek, gözü ovalamak demek. Gözün en yüzeyindeki tabakayı biz devamlı tekrarlayan hani o bastırma hareketiyle gözü zayıflatmış oluyoruz ve miyop astigmat bir gözde daha fazla oluyor. Hatta en çok hangi gözü kaşıdıysa, en çok hangisine mekanik olarak zarar verdiyse o gözde keratokonus daha ilerlemiş olabiliyor.
Başka ne gibi faktörler var tetikleyen veya ortaya çıkmasına? Mesela hiç neden olmadan belki tamamen genetik faktörle ortaya çıkabilir dedik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Göz kaşınmasına dikkat çektik.
Alerjik konjonktivit yapabilir aynı zamanda.
Evet.
Eğer alerjisi varsa hastanın yine bu konuda daha titiz, daha tedaviye uyumlu gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Bütün bunlar önemli.
Kesinlikle.
Peki Türkiye keratokonus riskinin fazla olduğu ülkeler arasında mı? Mesela biraz önce alerjiden bahsettik.
Evet.
Gözde bir toz mesela bulutu ki bizim ülkemizde sıkça karşılaşılan bir durumdur, bir sorundur diyelim. Giderilemeyen bu keratokonus için bir tetikleyici olabilir mi?
Kesinlikle alerjik bünyeler keratokonusa daha duyarlı. Bu konuda bilinçli olunması gerekiyor. Türkiye'de bu ülkeler arasında, riskli gruplar arasında. O yüzden biraz daha titiz davranmak gerekiyor muayene sırasında ve doktoru ziyaret açısından.
Peki siz çok sayıda keratokonus hastası görüyorsunuz. Karıştırıldığı hastalıklar var mı? Yani hani böyle doktor doktor gezip de kendisine teşhis konulamadan gelen hastalarla sık karşılaşır mısınız?
Evet. Evet, keratokonus hastaları aslında birçok kişide sinsi seyreden bir hastalık olduğu için diğer hastalıklarla karışıyor. Bunlar arasında göz tembelliği var.
Hı hı.
Çocukluk yaşlarında başlayan göz tembelliği bir gözde numaranın çok yüksek olmasıyla seyredebilir. O göz baskılandığı zaman biz ne yaparsak yapalım, gözlük de versek görmeyi arttıramıyoruz. Keratokonus hastalığıyla benzerliği çok fazla çünkü keratokonusta da biz gözlük de versek görmeyi arttıramıyoruz. Numara ilerleyici seyrediyor. Göz tembelliği olan hastalar özellikle adolesan dönemde keratokonus açısından şüphelenilmesi lazım. En çok karıştığı hastalıklardan birisi göz tembelliği diyebiliriz.
O zaman şimdi biraz biraz böyle aslında programımızın başladığımız dakikadan itibaren belirtileri aralarda geçirdik ama şu belirtileri alalım, bir toplu halde sayalım. Şu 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 belirtiler keratokonusa işaret eder dediğiniz neler onlar?
Belirtiler arasında önemli olanlardan birisi yaş. Keratokonus adolesan dönemde başlar. Yani büyüme başladığı zaman gözde büyümesi, işte miyopun ilerlediği dönemlerde keratokonus da ilerlemeye başlar. Bu dönemlerde eğer iki göz arasında çok numara farkı varsa, çok asimetri varsa, bir göz 1 dereceyken diğeri 5 derece, 6 derece ise yine bir keratokonus bulgusu olabilir. Hastalar genellikle ilerleyici numaralarla birlikte görmenin artmamasından şikayetçidir. Yani gözlük de kullansa bu hasta grubu bir şekilde benim hiçbir gözlük fayda etmiyor. Birçok doktor gezdim, işte her seferinde farklı numara verildi ama hiçbirisi fayda görmedim hiçbir şekilde diye geliyorlar. Bu da en önemli bulgularından biri. Hastalar çift görmeden şikayetçi olabilirler. Özellikle çift görme, tek gözlerini kapadığı zaman bir gözüyle çift görebilir hasta. Geceleri özellikle ışık yansımalarından çok şikayetçi olabilirler. Gündüz bulanık görürler, gecede daha çok ışıklar rahatsız eder, araba kullanamazlar. Günlük hayatta eskiden gördükleri bilgisayarı, kitabı görememeye başlarlar. Bu ilerleyici olarak devam eder. En önemli hikaye bizim için, atıyorum 2 yıl önceki numaram 3'tü, şimdi bir anda 5'e çıktı, niye oldu bilemiyorum. Yani bize bu hikayeyle çok sık gelirler ve biz gözlük de versek hastaları görmelerini destekleyemeyiz.
Bütün bu belirtileri dikkate aldığımız takdirde eğer kendimizde de görüyorsak o zaman keratokonustan şüphelenmek için nedenimiz var demektir. Ama özellikle hani adolesan dediğiniz dönemde hani burada özellikle kaç yaşı 11-12 gibi diyebiliriz değil mi?
Evet. Evet, 11-12 yaşlarında başlayabiliyor. Evet.
Dikkate almak gerekiyor. Bu belirtileri ihmal etmemek gerekiyor sevgili seyirciler. Peki teşhis kısmına gelecek olursak eğer işin teşhisi zor bir hastalık mıdır? Hani bunun için özel cihazlara gerek var mıdır? Böyle mi koyarsınız teşhis?
Evet, özellikle kornea topografisi denilen ölçüm bizim için çok değerli. Normalde göz yüzeyimizin tamamen simetrik olması lazım. Gözümüzün belirli bir bombeliği var. Bu bombelik de simetrik olmalı. Eğer bu simetri diyelim ki aşağıya doğru daha biraz dikleşme şeklindeyse biz bunu haritalardan anlayabiliyoruz. Göz haritasına baktığımız zaman biraz bombeleşme var, fıtıklaşma var gibi yorumlar yapabiliyoruz göz yüzeyi hakkında. Aynı zamanda kornea kalınlığı çok önemli. Eğer kornea kalınlığımız yeterli düzeyde değilse o bombeleşme olan bölgede, zayıflamış olan o göz yüzeyi bölgesinde incelme de birlikte seyredecektir. Mesela ortalama bir göz kornea kalınlığımız 500 mikronsa 300 mikrona, 200 mikrona kadar düşen hastalar var ve bu kendi halinde seyrettiği zaman ilerleyici kornea incelmesi ciddi sorunlara yol açabilir, acil durumlara kadar gidebilir.
Bu bizim için çok önemli. Sonuç olarak rutin muayenede saptanamaz erken vakalar. Rutin bir göz muayenesinde saptanamayabilir. İlerlemiş vakalar rutin muayenede dışarıdan belki çok zor da olsa saptanabilir. Ama ideal olanı ayrıntılı kornea topografisi, işte kornea kalınlığının ölçülmesiyle tanı konabilir.
Peki bunu her yerde bulmak mümkün müdür? Yani herkes gittiği bir göz sağlığı hastalıkları uzmanında bu ölçümü yaptırabilir mi?
Donanımlı bir göz hastanesinde muayene olmak şart aslında. Biraz şüphelenilmesi lazım. Biraz da çok bu konuda donanımlı olan bölgelerde, hastanelerde daha net tanı konabilir. Biz lazer öncesi değerlendirmede örnek vermek istiyorum. Bu değerlendirmeleri rutin yapıyoruz. Çünkü korneanın çok sağlıklı olması lazım. Çok ideal olması lazım. Biz bu değerlendirmeleri yaparken birçok hastanın gerçekten keratokonus olduğunu, bunun gizli olduğunu, kimisinde ilerlediğini fark ediyoruz. Eğer ayrıntılı değerlendirmesek biz de aynı şekilde atlayabiliriz.
Peki hani tıpta erken teşhis, doğru tedavi, doğru merkez, bütün bunların hayat kurtarıcı olduğunu biliyoruz kişi açısından. Şimdi keratokonus hastalığı söz konusu olduğunda da aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Yani bir erken zamanda başvurmuş olan hastalar var, bir de gerçekten geç kalmış ve keşke daha önce başvursaydı da durum bu kadar ilerlemeseydi denilen hastalar var. Şunu öğrenmek istiyorum. Erken dönemde başvuruda alınan sonuç nedir? Geç kalınması halinde hasta neleri kaybetmiş demektir?
Bu çok güzel bir soru çünkü hastalar gerçekten geç kaldıkları zaman biz ancak o görmeyi koruyabiliyoruz. Belki görmeyi birazcık destekleyebiliyoruz. Erken gelen hastalar görmeleri daha iyi derecede olduğu için bizim o görmeyi korumamız daha muhtemel ve hayatlarının kalan kısımlarını daha konforlu geçiriyorlar. Ama geç kaldıkları zaman bizim tedaviye verdikleri cevap çok daha farklı oluyor. Biz maksimum desteklemeye çalışıyoruz. Çünkü keratokonus hastalığı ilerleyici bir hastalık. Hani bu yıl gitmeyeyim, seneye gideyim diyen bir kişi seneye geldiği zaman ha düşüneyim biraz daha öyle geleyim diyenler bir yıl sonra gerçekten görmeleri ciddi olarak azalmış olarak gelerek hani bizim tedavi anlamında desteklememizi daha da azaltıyorlar.
Evet, bütün bunlar da önemli. Anne babaların dikkati galiba çok önemli. Genelde kimler fark ediyor ve şey yapıyor ve size yönlendiriyor hastaları? Yani aileler mi fark ediyor? Çünkü okullar da son derece önemli. Çocuğun değil mi görüşü, öğretmenin dikkati de bazen keratokonus hastalarını size yönlendirebilir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Evet, kesinlikle. Eğer çocuklar okulda başarıları düşükse, ders çalışmak istemiyorlarsa aslında bunun altta yatan sebeplerinden birisi keratokonus olabilir. Özellikle adolesan dönemde tek gözde görme azlığı varsa diğer gözde de tabii ki birlikte asimetrik olarak seyrediyor.
Hastalar anne babalar tarafından niye görmüyor diye getiriliyorlar. Biz ayrıntılı değerlendirdiğimiz zaman bu hastalığı saptayabiliyoruz. Aynı zamanda gözünü çok kaşıyan çocuklarda da bu mesajı vermek istiyorum. Anne babaların bu konuda duyarlı olması lazım. Çok fazla kaşımak, çok yoğun bir mekanik travma gözde yine keratokonus oluşmasına sebep olabilir.
O zaman yazalım, gözünü fazla kaşıyan çocuğa dikkat diye bir alt bant geçelim. <laughs> Arkadaşlarımıza da buradan bu mesajı vermiş olalım.
Kesinlikle.
Evet, anne babaların dikkat et. Bu bir tembellik hastalığı olarak yani belki de görülüyor olabilir. Çünkü ya gözlüğünü de yeni aldık, numarası da yeni değişti.
Evet.
Yine göremiyorum diyor, yine sıkıntısını ifade ediyor. Acaba bizi mi kandırıyor ya da acaba bu çocuk ders çalışmayı mı sevmiyor gibi de <laughs> yaklaşımlar olabiliyor mu?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani çocuğun bir de başarısını da etkileyen bir durum bu. O yüzden çok önem taşıyan bir hastalık.
Hı hı. Yani bir kez daha vurgulamak lazım, gözlük işe yaramıyor.
Kesinlikle gözlük işe yaramıyor. Gözlükle de biz görmeyi arttıramıyoruz. Çünkü esas kaynak, yani gözün yüzeyi tamamen düzensiz olduğu için dışarıdan bizim eklediğimiz herhangi bir cam görme kalitesini hiçbir şekilde düzeltemiyor.
Peki hangi yaşa kadar ilerliyor? Yani ilerleyici özellik gösteren bir hastalık. Hani adolesan dönemde daha böyle yaygın olarak görülüyor dediniz.
Yaklaşık 35-40 yaşlarında duruyor bu hastalık. Ama bu her zaman duruyor tamam artık içimiz rahat demiyoruz. Yine biz 40 yaşından sonra da takiplere devam ediyoruz. Çünkü bu hastalık bir kere varsa, hasta eğer kaşımaya devam ediyorsa yine olma ihtimali var. Hiçbir şekilde %100 garanti verilemez. Ancak kabaca adolesan çağda başlıyor, 35-40 yaşlarda da hastalık duruyor.
Siz ifade ettiniz ama belki ekranları başına yeni geçen seyircilerimiz de vardır diye bir kez daha tekrar edelim. İki gözde birden ortaya çıkan bir hastalık ama galiba bir göz hep daha ileri gidiyor değil mi?
Evet.
İkisinde de eşit derecede ilerleme görülmüyor.
Kesinlikle. Genelde aynı şekilde olmuyor. Bir göz bir tık daha farklı ilerleyebiliyor. Belki o göz çok kaşındığı için olabiliyor.
Evet.
Belki doğuştan o şekilde devam etmiş oluyor. Zaten bizi keratokonus açısından en çok şüphelendiren durumlardan biri de bir gözün numarasının diğerinden çok aşırı farklı olması.
Şimdi bu hastaların gözlükten yararlanamadıklarını söyledik. O zaman burada tabii tedaviler giriyor işin içine. Mesela ne yapılıyor bu hastalara? Kontak lensten mi yararlanılıyor?
Hı hı.
Cerrahi ise söz konusu olan cerrahi işlemden ne anlamamız lazım? Yani hem benim hem seyircilerimizin kolaylıkla anlayabileceği şekilde anlatmak gerekirse eğer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben size bir hasta olarak geldim. Siz bana keratokonusu olan bir hasta teşhisi koydunuz.
Hı hı. Evet.
Sonrasında beni bekleyen adımlar neler?
Tedavide aslında kabaca iki ana başlık var. Birincisi görmeyi desteklemek. Keratokonus hastalarını biz maksimum görmesini desteklemek durumundayız. İkincisi de bu hastalık ilerleyici seyrediyor. Bu hastalığı durdurmamız lazım.
Evet.
Durdurmak için yapılacak işlemlerden birisi ki en çok kullanılan dünyada çapraz bağ tedavisi denilen crosslink tedavisi. Biz bu tedaviyle ne yapıyoruz? Göze çok yoğun bir şekilde riboflavin denilen B vitaminini damlatıyoruz.
Göz yüzeyi tamamen bunu emiyor. Yani yoğun bir şekilde damla koyarak hastayı bekletiyoruz.
Ne yapıyor bu vitamin?
Bu vitamin gözde ışınla birleştiği zaman ultraviyole A ışını diyoruz. Mavi renkli bir ışın. Bununla birleştiği zaman gözdeki o tabakayı kuvvetlendiriyor. Orada oluşan bir reaksiyon sayesinde göz ön yüzeyindeki o zayıflamış olan tabaka böyle alçıya alınmış gibi düşünün. Daha sertleşmiş, daha güçlü hale geliyor. Bu sayede öne doğru o bombeleşmeyle seyreden hastalık durdurulmuş oluyor. Bu hastaya neyi sağlıyor? Uzun vadede numaranın ilerlemesini durdurmuş oluyoruz. Yani numarası yine kalıyor hastanın, görmesi belki yine değişmiyor ama hastalık durdurulması için yapılan işlemlerden bir tanesi bu şekilde. Diğer işlem tedavi yöntemi de göz içi halkalar, yani kornea içi halkalar. Biz öne doğru o dikleşmiş olan bölgeyi düzleştirmiş oluyoruz. Yani bir çadırın iskeleti gibi düşünün.
Evet.
Biz gerdirmiş oluyoruz.
Halka tedavisi.
Halka tedavisi. Yani göz yüzeyini tekrar şekillendirmiş oluyoruz. O gözün çok öne doğru gitmiş olan bombeliğini biraz düzleştirdiğimiz zaman hastanın miyopo astigmatı daha da azalmış oluyor. Bu da daha düzenli hale getirdiğimiz zaman eskiden gözlükten fayda sağlamıyorsa gözlükten fayda sağlamaya başlıyor. Kontak lens intoleransı varsa, kullanamıyorsa kontak lensi yine kullanmaya başlıyor. Ve hastalık seyri eğer keratoplasti vesaire olacaksa uzun vadede bunu ertelemiş oluyoruz. Ne kadar ertelersek o kadar avantaj zaten.
Yani aslında kişiye özel tedavi burada da sizin alanınızla ilgili olarak da gündemde, öyle değil mi? Her hastaya her tedaviyi uygulamak çok mümkün olmuyor.
Kesinlikle.
Doğru hastada doğru tedavide ise nasıl sonuç alınıyor?
Kesinlikle. Eğer hasta doğru zamanda geldiyse biz hastanın görmesini koruyabiliyoruz. Yakın takip ediyoruz, ışın tedavisi yapıyoruz. Numaraları zaten çok artmamış oluyor. Hayatının kalan kısmını da yine o düşük numaralarla iyi görerek geçirebiliyor.
Geçirebiliyor.
Ama hasta eğer çok geç dönemde geldiyse, diyelim ki 10 derece miyopu var, yanında bir de 6-7 derece astigmatı var. Bu şekilde ilerlemiş gözlerde biz görme düzeyini bir yere kadar arttırabiliyoruz. Çok ilerlemiş vakalarda halka tedavisi uygulamak zorunda kalıyoruz. Halka tedavisini bazen ışın tedavisiyle birleştirerek destekliyoruz. Bu maksimum durdurmak için her şeyi yaptıktan sonra hastanın görmesini desteklememiz lazım. Hastalığı durdurduk artık tamam demekle bitmiyor. Çünkü buradaki esas hedefimiz hastanın konforunu sağlamak, hayatını kolaylaştırmak. Özellikle bu genç dinamik grup, bu adolesan dönemdekiler çok aktif yaşıyorlar. Spor yapıyorlar, okula gidiyorlar. Hani onların bu dönemlerini çok iyi geçirmeleri lazım. Onu desteklemek için kontak lens tedavisi, işte yine bu tedavilerin üstüne görmeyi arttırıcı işte farklı gözlükler deniyoruz.
Bu şekilde takip ediyoruz.
Şimdi doktor hanım tedavileri çok güzel anlattı ama acaba yani bunun süresi ne kadardır? Bir zamanlar belki burada böyle mi sormak lazım acaba, bir televizyon büyüğümüzün <laughs> söylediği gibi acı var mıdır?
<laughs> Evet.
<laughs> Bütün bunlar da merak edilen şeyler. İşlemden sonra ne kadarlık süre içerisinde kendimize geliriz, sıkıntılarımızı atarız, geride bırakırız ve günlük hayatımıza geri döneriz.
Hı hı. Işın tedavisi aslında çok büyük bir ameliyat gibi düşünülmemeli. Bu göz yüzeyine damla konulmasından sonra ışın tutulmasıyla seyrediyor. Yaklaşık bir saat içinde hepsi biter. Yani çoğunlukla da bu sürenin çoğunu da damla gözün içine iyice girsin, göz yüzeyi o B vitamini dediğimiz damlayı emsin diye beklemekle geçiyor. Aslında bu bir ameliyat değil, tamamen gözün ön yüzeyini kuvvetlendirici bir ışın tedavisi.
Tekrar geldik. Dünyagöz Hastaneler Grubu'ndan göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Aylin Kılıç bizimleydi. Bir kez daha anons edelim ve devam edelim. Reklam arası için sözünüzü kesmiştim. Oradan devam edelim. Şöyle demiştik. Günlük hayata tedaviler ne kadar sürüyor? Hastaların günlük hayata dönüşleri ne kadar zaman alıyor?
Hı hı.
Ve bu işlemler sırasında bir acı, bir ağrı hissediliyor mu?
Işın tedavisinden bahsetmiştik. Halka tedavisinde işlem aslında çok uzun değil.
Evet.
Sadece gözde bir lazerle tünel oluşturup halkaların yerleştirilmesi 5-6 dakikayı buluyor. Hastalarımız bir şey hissetmiyorlar bu işlem sırasında çünkü gözü damlayla uyuşturuyoruz. Bu uyuşturduğumuz damla hemen etki ediyor ve işlem sırasında devamlı hastayla diyalog halindeyiz. Oldukça kolay, kısa süren bir işlem. Ertesi gün günlük hayatlarına dönebiliyorlar. Ancak ışın tedavisinden sonra bir bulanık görme dönemi olabilir. Belki birkaç hafta sürebilir oradaki reaksiyonun oluşması, iyileşme döneminin geçmesi açısından. Bu bir aya kadar uzayabilir ama çok ciddi bir kısıtlılık gerektirmiyor. Sonuçta hastalar en konforlu şekilde tedavilerini olabiliyorlar ve takiplere de devam ediyoruz. Ha, tamam artık tedavi bitti güle güle diye düşünmek olmuyor tabii. Yine hastalar hayatlarının sonuna kadar takiplerine devam etmeleri gerekiyor.
Ameliyatın yapılabilmesi için korneanın yeterli kalınlıkta olması gerekiyor. Bunu belki ekranları başına yeni geçen seyircilerimiz vardır diye bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Hı hı.
Ne kadardır o ideal kalınlık?
Işın tedavisi için 400 mikron kalınlığının olması lazım. Bu güvenlik açısından önemli. Çünkü kornea çok inceldiği zaman, hastalık çok ilerlediği zaman bizim uyguladığımız tedavi toksik etki gösterebilir. O yüzden biz çok ayrıntılı, çok detaylı ölçümler alıyoruz. Ona göre de planımızı yapıyoruz.
Peki keratokonus kornea nakline götüren hastalıklardan bir tanesi. Bununla ilgili bir oran var mıdır bize verebileceğiniz? Yani keratokonus hastalarının yüzde şu kadarlık bölümü kornea nakline gider gibi.
Hı hı.
Keratokonusun yaklaşık %20 kadarı keratoplasti dediğimiz göz nakline gidiyor. Biz bunu ne kadar ertelersek o kadar iyi. Özellikle genç grupta kornea naklinin ertelenmesi çok büyük avantaj. O yüzden halka tedavisi uyguladığımız zaman hastanın en azından adolesan dönemini, gençlik dönemini atlatalım. Kornea nakli olacaksa hani ileriki hayatında daha güvenli şartlarda olsun diye ertelemiş oluyoruz. Bu oran hiç fena değil aslında. Oldukça yüksek bir oran.
Evet.
O yüzden erken tanı çok önemli. Yani geç kalmamak gerekiyor. Erken dönemde gelindiği zaman zaten göz nakline çok aşırı gerek kalmıyor.
Operatör Doktor Aylin Kılıç'la birlikteydik. Kendisine çok teşekkür ediyorum.